Çok kıymetli kardeşlerimiz, İnsana Değer Veren Dernekler Federasyonu olarak İdlib acil yardım gıda kolileri dağıtımı için şu anda Suriye'de bulunan İDDEF depomuzun içerisindeyiz ve görmüş olduğunuz üzere 500 adet acil yardım kolimizi paketledik ve bunların içerisine pirincimizi, zahterimizi, yağlarımızı, bulgurumuzu, kırmızı mercimeğimizi, şekerimizi, yeşil mercimeğimizi, peynirlerimizi, makarnalarımızı, çayımızı ve çocukları unutmadık. Onlar için bisküvileri koyuyoruz. Görmüş olduğunuz paketi buradaki kardeşlerimize ulaştırıyoruz. Rabbim emeği geçen tüm kardeşlerimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.